Evet, Nur Bakkaliyesi'ne hoş geldiniz. Bugünlerde Kadir Gecesi'ni yeterince verimli şekilde değerlendirmek bayağı zor. O yüzden Kadir Gecesi'ni olabildiğince verimli ve sağlıklı geçirebilme ve geceyi doğru düzgün <laughs> yakalayabilme adına böyle bir bakkal açma ve bu şekilde bir esnaf işine girişme fikri çıktı. Ben yılımızın Nur Bakkaliyecisi, Kadir Gecesi'ni doğru şekilde değerlendirebilmek için hazırladık burayı. Şimdi baştan tanıtacak olursak, bakkaliyenin açık olduğu günler Ramazan'ın son on gününün Kadir Gecesi'ni yakalamak için özellikle tek geceleri. Örnek veriyorum, yirmi üçüncü gecemiz, yirmi beşinci, yirmi yedinci ve yirmi dokuzuncu gece. Aa, açık olduğumuz saatler saat yirmi iki, yirmi iki sıfır sıfırdan sabah namazına kadar. Yani bütün gece açız. Şimdi malum Ramazan ayında olduğumuz için Ramazan ayına uygun dekorlarımız var. Bu da Ramazan ayı. <laughs> Bu ay bizim için ilahi de söyleyebilir, ezan da okuyabilir ve gerektiğinde akşam namazlarımız için bizim için hoş bir ambiyans hazırlayabilir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Burada Çağlayan dergimizden hazırladığımız afişlerimiz var. Burada örnek veriyorum. En sevdiğimiz yazılar tabii ki. Bir tanesini okuyacak olursam. Gecelerden gündüze erdir beni ne olur? Yeislerden ümide girdir beni ne olur? Dünyadan cennetine sürdür beni ne olur? Nur olsun gecem bile, sonsuz olsun sabahım. Bakkalemizin asıl olayı zaten bu. Ya Rahim iki yüz seksen, iki yüz elli sekiz tane. Şimdi ben bu portakalı yemek için iki yüz elli sekiz tane Ya Rahim çekmem gerekiyor. Ve aa, sadece portakal için değil tabii ki. Elimizde bu portakal kadar lezzetli ve cezbedici bir sürü yiyecek var. Farklı yiyecekler için de farklı şeylerimiz var. Örnek veriyorum, ben bu muzu yemek için, ups, reyonları dağıttık. Ben bu muzu yemek için otuz üç tane Ayetel Kürsi okuyacağım. Ya da bu armuttan nasiplenebilmek için yüz otuz yedi tane yağ mümin. Buyurun. Aynı şekilde bir alt rafa geçtiğimiz zaman mesela, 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 mesela ben bu çikolatayı yiyebilmek için Şühedâ-i Uhud'u bir defa okumam gerekiyor. Birden yetmişe kadar. yetmiş isim. Gerçi bunların hepsi basit basit şeyler ama her birini aldığımızda bütün gece çıkmış olacak. Bu Oreo'yu yiyebilmek için üç sayfa Ramazan Risalesi. Bence güzel. Ya Ramazan Risalesi <laughs> biraz daha ağır olduğu için ben Oreo'dan çok daha büyük bir şey konmalıydım. Mesela ananasa. Geçiyoruz. Aynı şekilde her yerde bulabileceğimiz <laughs> ve bakkalemizin özel kıldığı yanı dışında hiçbir özelliği olmayan bu Nutella çikolatayı yiyebilmek için yüz estağfurullah. Bir sonraki rafta biraz daha kıymetli, biraz daha el yapımı işlerimiz var. Mesela bu şekerpare. Sağ olsunlar Ramazan başından beri abiler, ablalar bizi hiç iftarsız, hiç tatlısız bırakmadılar. Buradakilerin hepsi el yapımı ve canı gönülden yapılmış, gerçekten içerisinde sevgi barındırılarak bizlere verilmiş tatlılar. Tabii ben bu tatlıyı yemek için iki yüz doksan sekiz tane Ya Rahman. Kadir Gecesi'nde hem ruhumuzu hem de ağzımızı tatlandırmanın bir zararı yok. Burada yazanların hepsini mesela bir meyve, bir tatlı ve bir içecek yapacak olsam yine e, normalden daha kıymetli bir gece çıkıyor benim için. İnşallah Kadir Gecesi'ne denk getirmeye başarırız. Eğer günün birisinde yolunuz bakkaliyemize düşerse sizlere uğramaktan şeref duyarız. Yolu düşemeyecek olanlar için kargo hizmetimiz mevcuttur. Bir hayır duasını hallederiz işleri inşallah. <laughs> Görüşmek üzere.